Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız tek renk bir yazma. İçerisi desensiz. Bu tür yazmalarda hem çok tutuluyor hem de bunların kenarlarına da gene model çok isteniyor. Çünkü desenli yazmalara model uydurmak biraz daha kolay. Ama düz renk yazmalara belki biraz daha zor gibi geliyor. Şimdi uzun süredir de hardal sarısına yapmamışız. Bugün tek seferde giden ve tek renk olan bir modelim var. Bu yazmamızın kenarına inşallah onu birlikte yapalım gene. Ben burada yazmamın markası Reyyan hanımlar. Reyyan İpek şöyle. Reyyan İpek markası. Oldukça dökümlü, güzel bir yazma. Bunların Reyyan İpek ve Cenk'in zaten dökümleri çok güzel tek renk yazmalarda. Ben bunları atmıyorum. Siz bunlardan eğer aynısından almak isterseniz diye bekletiyorum. Şuradan numarasını ve ekran görüntüsünü almak isteyenler olursa eğer bu şekilde gold olarak geçiyor ama hardal sarısına çok yakın bir rengi var. Ve buna benim çok çok uygun bu renge yine çok çok uygun bir ipim var. Gene bunu da kaydedebilirsiniz hanımlar. Altın Başak 428 böyle bir rengim var. Şimdi hemen taban zürafalarımı yapayım. Modelimizin yapımına başlayalım. Modelimiz zor bir model değil hanımlar. Bütün arkadaşlarım bu modeli rahatlıkla yapabilirler. Evet, taban zürafalarımı böylece hazırladım. Şimdi buradan zürafalarımızı yaparak başlayalım. 2, 4, 5 ve şimdi şu altıncıya geleceğim zaman birazcık şöyle bol bırakıyorum. Altıncı zürafamı birazcık büyük yaptım. Buna geri dönüyorum. Ve düğümümü de şöyle en sola, alabildiğim en sola aldım. Buranın içerisine pırpırlar yapacağım. 2, Eğer fazlalık varsa onu şöyle aldırmam lazım. Buradakilerin hepsi aynı olacak. Hemen hemen aynı boylarda olacak yani. 4, 8 tane yapacağım hanımlar buraya. Şöyle 8 tane pırpır hazırlıyorum. 2, 4, 5, 2, 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapayım. 8 tane olacak. Evet. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Dilerseniz elinizle çevirebilirsiniz ama ben çevirmeyeceğim. Buradaki gözlemelerin her birisinin içerisine şöyle batarak sol tarafa doğru geçiyorum. Evet, en başa kadar geldim. Şimdi buradan şu en baştaki gözlemenin içerisine geçiş yapacağım. Ve buraya birazcık bakın şöyle şurada şöyle bir gözlemem oluşacak küçük. En başta bu tarafta ilk döndüğümde bir gözleme yaptım. Bunun yukarısına şöyle çıkıyorum. Aynı gözlemenin içerisine tekrar geri dönüyorum. Şimdi yandakine geçiyorum.
Yine büyüklüklerimiz bu civarlarda, yani hemen hemen aynı büyüklüklerde. Tekrar aynı gözlemenin içerisine geri dönüyorum. Dönerken şöyle biraz da ben bombeli yaptım buraları. Şimdi de bir yandakine, yani aşağıya inerken yandakine değil de kendi gözlemesinin içerisine dönüyoruz hanımlar. Şöyle buraya kadar birlikte gelelim. Bu da en sonuncusu. Evet, bakın bunu da yaptıktan sonra buradan şöyle modelimizin duruşu bu şekilde. Bunun tam karşısına gelen zürafanın içerisine şöyle sık iğne ile geçelim hanımlar. 1, 2, 3, şu dördüncüye geçebiliriz. Bunu buraya bağlayalım ki hani buradan hem modelimiz böyle birazcık daha yan yan giden bir model gibi, hem de burada hiçbir böyle kıpırdaması, dönmesi olmayacak. Böylece daha net, muntazam duracak yani. Buradan şimdi tekrar zürafalarımı yapacağım.
Evet bakın 2, 4, 5, 6.ya atmıştık. 2, 4, 5. Burada 6. 6.ya geldiğimde şöyle biraz paylı bırakıyorum ipimi. Bunun içerisine geri döneceğim. Ve geri döndükten sonra gene pırpırlarımı yapıp devam edip gideceğim. Bu model böyle tek seferde giden ve tek renkle giden bir model hanımlar. Şurada şurayı da söyleyeyim. Şimdi benim burada tabanda yapmış olduğum zürafaların büyüklüğünü burada 1, 2, 3, 4.süne bağlamak tam net geldi. Yani şurası dördüncüsüne denk geldi. Ama sizin burada tabanda yaptığınız zürafaların büyüklüğü önemli. Eğer daha küçük yapıyorsanız mesela 5.ye denk gelebilir. Daha büyük yapıyorsanız eğer 3.ye denk gelebilir. Onu zaten şöyle tuttuğunuz zaman siz ayarlarsınız elinizde. Ben şimdi hemen bunu birazcık daha ilerleyeyim. Evet hanımlar. Hepsini tamamladım. Bakın kolayca yapabileceğiniz bir model. Yani modelimizde böyle sık iğneli olan kısımlar yok, artırma yok, eksiltme yok. Onun için kolayca dedim. Yoksa tabii ki böyle sık sıkı yani dip dibe yapılmış sık bir model. Bir sıralı oya modeli sonuçta. En son haliyle bu şekilde. Bütün tek renk yazmalarınıza yapabileceğiniz tek seferde giden güzel bir model hanımlar. Burası bakın yazmamın da ön yüzü zaten. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için tutayım. Ben bu tarafa kıvırdım ve bu taraftan gene modeli yaptım. Bir de bu tarafını, diğer tarafını tutayım, arka yüzünü. Buralardan da birleştirdiğimiz için bunlar kesinlikle zaten yerinden kıpırdamıyor hanımlar. Hafif bir şekilde mutlaka ütüsünü yapıyorum ben. Çünkü bu iplerle ütü yapıldığında gerçekten hem düğümler daha güzel sıkılaşıyor, yerine oturuyor. Hem de bozulma ihtimali olmuyor. Ütüye çok güzel gelebilen ipler olduğu için muhakkak ütü gerektirmiyor olsa bile hafif bir şekilde yapıyorum ben. Yazmam yandı. Şöyle içi deseni yok ama gene de şöyle bir içerisindeki duruşuyla göstereyim. Buradaki gördüğünüz renkten birazcık daha koyu düşünün. Birazcık daha koyu.
Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Ben yapıyor olsaydım hanımlar gene bunu model çok dip dibe olduğu için 200 TL civarında ancak yapabilirdim. Yapacak olan herkese de kolaylıklar dilerim. Eğer yaparım diye düşünüyorsanız kaydedebilirsiniz bu videoyu daha kolay ulaşmak için. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz hanımlar. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için gene hepinize çok çok teşekkür ederim. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.